Arkadaşlar selam, Safir serimizin yeni bir videosuna hoş geldiniz ve şu anda sizlere hediyelerim var. Gameforge'dan sizler için Safir sunucusuna özel 15 günlük nazar ve tüm sunucularda kullanabileceğiniz 3 günlük yağma kartı ve 3 günlük yağma peti istedim. Ve Gameforge'da bizim Twitch kanalımıza özel açıklamalarda linki bulabilirsiniz. twitch.tv/xjogu'da artık yayınımızı 300 dakika izlediğinizde Manu, Kötü Ruh Münzevi, 15 günlük nazar, 3 günlük toplama peti gibi ödüllerimiz var. Videoya geçmeden önce bu detayda sizden bahsetmek istedim. Safir serimize gösterdiğiniz ilgi için tekrardan çok teşekkür ederim. Videoya başlamadan önce beğenileriniz, yorumlarınız ve mobilleriniz diyorsanız hype'larınızı kullanabilirsiniz. Çok sevinirim. Haydi videoya geçelim. 95 olma yönünde adım adım gelişiyoruz. Haydi ilerleyelim. Şu an %87'yiz arkadaşlar. Av görevlerinden faydalanacağız. Şimdi Setoma Mistiği avlamamız gerekiyor. Şu odaya gideceğiz. Hızlı hızlı mistiklerimizi avlayacağız. Yankımızı da tamamladık. Ben bu av görevini bitiriyorum. Buluşuyoruz. Biz şimdiki görevimiz olan 80 tane Gnoll General Kes görevine geldik. Şuraya doğru ilerleyelim. Bir Gnoll General bulalım. Evet arkadaşlar, biz görevimiz için geldik. Bu görevimiz için gelmişken kendimize bir tane metin bulduk. Işıksızlık metninden de Gnoll General çıktığı için bu metni hep beraber keselim. Bakalım artı 7 çelik çıkacak mı? Metnimizi kesmeyi başardık. Bir tane artı 3 hız taşımız var. Çok güzel, çok güzel. Hız taşı güzeldir. Tecrübe yüzüğümüz var. Artı 7. Ne yazık ki eli bize ninja çeliği gelmedi. Asıl para bu metinlerde ninja çeliği. Sıradaki metne doğru ilerleyelim görevimizi yaparken. Kaç adet kaldı? 3, 77 adet var. Bir baş gnoll komutanı bulup onunla dövüşsek bizim için daha sağlıklı olabilir gibi duruyor. Evet arkadaşlar, biz ormana giderken bir metin daha bulduk. Galiba bu metinlerle bitireceğiz bu görevimizi. Şu an için 77 adet kaldı. Bakalım bu metinden artı 7 çelik alabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, biz bir metin daha kesmeyi başardık. Bu sefer bize artı 7 çelik vermedi. Cesaret pelerinimiz var. Beceri kitabı olarak zehirli ok atmış. Cesaret pelerinimizi topladık. Evet arkadaşlar, biz bir tane Lord Gnoll bulduk. Buradan hızlı bir şekilde Gnoll General görevimizi tamamlamayı planlıyoruz. Yerdeyim, elemental korunma taktım. Lord Gnoll'e hasar vermemek için yerden çıkarttığımız generalleri kesiyoruz. Arkadaşlar ben vazgeçtim çünkü Lord Gnoll'ün içinden slot çıkması ciddi anlamda çok yavaş ve vakit kaybediyoruz. Yani metin kesip her metinden 2-2 alıp çok daha hızlı ilerleyebilirim. Bakın bunca sürede hala bir tane bile spawn olmadı. Karanlık sandığımızı aldım ve buradan gidiyorum. Evet arkadaşlar, taktik değiştirdik. Biz ışıksızlık metinlerinden devam ediyoruz. Birazcık hasarım düşük, Mindal'imi hemen çağırıyorum. Mindal olmadığı için birazcık çarım zorlanıyor. Tam bu sırada da çölde dünya patronu çıkmış. Şurada bakalım çelik var mı? Nedense bugün birazcık çelik konusunda bu metinler zayıf durumda. Evet, ninja çeliği atmış bu sefer. Şikayet etmeden atmayacakmış galiba. Şikayetimizi ettik. Hemen attı. Şöyle artı 7 siyah rüzgar çeliğini aldım. Ve artık envanterimi de boşaltmaya gideceğim bu görevi bitirmeden önce. Cesaret pelerinimizi de aldık. Şimdi ben Köye gidip envanterimi boşaltayım. Arkadaşlar şimdi kestiğimiz ejderhaların sandıklarını açma vaktindeyiz. Bakalım neler alacağız. Bilgimizi alıyoruz. Sizin görebileceğiniz şekilde ortaya yukarı koyuyorum. Bakalım bakalım ne geliyor. Demir kutu, kan kırmızı inci, kan kırmızı inci, mavi, birazcık beyaz inciye ihtiyacımız var. Beyaz inciler değerli burada. Ondan sonra neler alabiliriz? Bakalım. Şöyle devam edelim. Eski tahta kutu, duygu çantası, ruh taşı, eski tahta kutu, beyaz incimizi aldık. İlk beyaz incimiz çok güzel. At bakalım bize birkaç tane daha beyaz inci. Bir beyaz inci daha attı. Üçlü efsun nesnesi aldık. İlk efsun nesnemiz bu sunucudaki. Bir kez daha efsun nesnesi aldık. Bir beyaz inci daha aldık. Çok güzel. Hadi bakalım beyaz inci ve efsun nesnesinin bir daha parıldamasını görmek istiyorum. Kan kırmızı inci aldık. Ruh taşı aldık. Demir kutu aldık. Mavi inci, mavi inci ve buradan ruh taşı, demir kutu aldık. Bir sandığımız daha kalmış aşağıda. Bundan da galiba iki kez efsun nesnesi mi atacaksın? Yok, mavi inci atacakmış. Duygularımızı ekledik. Güzel. Word bir açım oldu. İnciler şu an çok değerli. Ben bir pazara uğrayayım. Evet arkadaşlar, 95 olma yolculuğumuzdaki Gnoll General görevimde bir metin daha buldum. Gerçekten benim bence Gnoll General görevini atlayın. Şimdi metinden ne düşüreceğiz bakalım dedim. Evet arkadaşlar, biz bir metni daha kesmeyi tamamladık. Buradan bakalım artı 7 ninja çeliği alabiliyor muyuz? Aldık, tamam. Bunlar hala para ediyor sunucunun bu aşamasında. Ve görevimiz sadece bir adet Gnoll General kes kaldı. Şurada da o düşmanımızı buldum. Bu düşmanımız olan Gnoll General'i de kestikten sonra ormana doğru son adımımızda 95 level görevi kalacak. Diğer görevlere atlama kararı aldık. Şöyle 91 level av görevimizi bitirdik. Ben şimdi köye gideyim. Köyden at görevimi alayım. Bir de zehir kılıcımızı verdi. Evet, bu görevi atladık. Benim görevime uygun hale getir dedik. Şimdi at görevimizi yapmaya başlayalım. Evet, şu anki görevimiz Nefrit Körfezi'nde Triton ustacısı bulmak. Haydi bakalım. Önce Seyis'e gidelim. Sonra oraya gidelim. Evet arkadaşlar, biz köye geldik ve Seyis'ten artık at resmimizi alma vaktimiz geldi. Satın aldık ve artık bir atımız var. Bundan sonra at görevlerimize başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, eğer 94 level'sanız ve av görevinizdeki Triton usturacısını kesmek istiyorsanız Triton'dan faydalanabilirsiniz. Biz biraz bekliyoruz. Canını doldurmasını bekliyoruz ama galiba diğer CH'lerde de var. O yüzden bunu kesmeye çalışacağız. Neredeyse 55'e geldik. Görevi yarıladık. Evet arkadaşlar, biz Triton'umuzu bulduk. Burada görevimizi yapacağız. Canını doldursun diye etrafta birazcık dolanalım. Usturacı 2 tane çıktı. Son 25. Simyamız da tam süresi bittiği için açıkçası biraz sinir bozucu bir hal aldı. Kaykayımıza binelim. Daha şöyle 5 savunmalı petimizi çağıralım ki hasarımız da düşsün. Fazla da para harcamayalım. 18 kaldı. 16. Evet, 94'den 95'e ve büyülü ormana adım maceramızdan attan önceki son adımımız. Hadi bakalım. Usturacı çıkmasını bekleyelim. 14. Son 14 usturacı. Kaldı 12. 11. Evet, artık 9, 8 diye gideceğiz bir yandan. 9, 8. Evet, şu an spawn olmasını bekleyelim tekrar. Son 6'ya düştük arkadaşlar. 5, 4, 3, 2, 1 ve artık an itibariyle görevimizi tamamladık ve level up 95 bizim için hayırlı uğurlu olsun ve artık 95'iz. Büyülü Orman bizi bekle. Geliyoruz. Büyülü Orman maceramız için ilk eşyamıza başlıyoruz. Bir adet artı 6 altın bezeli ayakkabı alacağım. Elimin altına ayakkabımı aldılar. Şimdi bize bir gümüş kolye lazım. En azından artı 6 bir gümüş kolye istiyorum. Artı 6'ları 1.750, 7'leri 3M. Bir de 8'ine bakalım. Evet, artı 7 olarak alacağım. Fiyatı uygun. Rüzgarlı bir bileziğimiz vardı. Bir tane çelik yapmamız gerekiyor rüzgarlı. Bir de bunları efsunlayalım. Hep beraber şimdi efsun seansımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ben eksiklerimi kısmen tamamladım. Şöyle gelelim. 7 tane arttırmamız var. Efsun nesnemiz de şurada. Şimdi 15 rüzgar 10 şeytan bir kask vardı sunucu başında hatırlarsanız. Bunu takıyoruz bu noktadan sonra. Zırh olarak da şöyle bir zırhım var. 10 SP absorbe, 10 rüzgar, 500 EP. Kostümlerim 15 rüzgar olduğundan dolayı birazcık kısabilirim diye düşündüm. Eksiklerimiz neler? Bu zırhımızı depoya atıyoruz. Bileziklerimize bakalım. Depomuzda sunucu başında efsunladığımız rüzgarlı bir bileziğimiz var mı? Bakalım ne durumdayız. Evet, sunucu başı bileziklerimizi buraya doldurmuştum. Tabii ki ilk günlerin bendeki biriktirme heyecanı. Şöyle bir bileziğimiz var. Ateşli şimşekli. Evet, o zaman bileziğimiz de eksik. Şurada artı 5 bir tane cennet bileziğimiz var. Bunu efsun atarak başlayabiliriz. Şu ayakkabımızı ve küpemizi de efsunlayacağız. Zümrüt küpemiz şu anda artı 0. Buna da bir artı en azından 6 basmayı düşünüyorum açıkçası. Evet, ben birazcık arttırma kağıdı toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ormana adım adım devam ediyoruz. Şöyle ayakkabımız, şu iş efsunu, şu işemiz efsunlanacak. Bakalım efsun nesnelerimizden 8 tanesi üzerimizde. 8 taneden ilk başta kolyeye 10 kritik getirebilecek miyiz? Bakalım 1500 EP geldi ama 5 kritik. Bayılması da var. Bu çok, keşke 10 kritik olsaydı. 10 kritik istiyorum Metin 2 senden. 20 yank da duruluğu gibi ya. Ayakkabıya geçelim. Ayakkabıya da 20 yank. Bileziğe de şimdi 15 rüzgar ararken galiba elit bir efsun yakalayacağız. Burada 10 ateş 10 delici yakalayacakmışım gibi hissediyorum açıkçası. 20 ölümsüz 5 delici. Şimdi 15 rüzgar 20 şeytan çok tatlı olur. Şimşek. Hadi bakalım, hadi bakalım. 15 şimşek ararken bu kadar 15 şimşek gelmiyordu bu arada. 10 rüzgar. Rüzgarı bilezikle kırmak istemiyorum. Zaten takılarımdan kırık durumda. Belki yanında güzel bir şey olursa kırabilirim. Hadi artık. Gelir misin Efsun canım benim? Pişt. Rüzgar görmedik daha galiba ya. 15. Bir tane 15 görmedik. Ben 15'in yanında bir şey istiyordum ya başlangıçta. 15 rüzgar, 15 şimşek, 1000 HP. Tamam oldu. Güzel. Şimdi bu 20 yanklı itemlerle ne yapacağım bilmiyorum ya. Bozasım da yok. Bir düşüneceğim. Evet arkadaşlar, biz iki tane daha ayakkabı Ve kolye yapıyoruz şurada. Bu ilk seti bozmak istemedim. 20 yangı bozmak açıkçası pek içime gelmedi. Şöyle bir 10 kritik getirelim bakalım. 2 kritik. Şöyle ayakkabıdan deneyelim şansımızı. Belki buradan gelir. Hemen 10 delici, 5 kritik, 10 ok savunması. CH atayım, öyle devam edelim. Ufak bir aradan sonra şimdi hepsini atmaya devam ediyoruz. Bakalım nasıl gidecek. Şöyle ayakkabımızda güzel bir şey var mı? 5 kritik. Kritiğimizi 10 istiyorum ya. Şu 10 kritikten kapıyı aç bana 20 yang. İkinci de geçiririm ama. Bir tane yeterli. 10 kritik 8 saldırı hızı. Çok güzel. Şimdi sıra kolyede. 10 delici. Hadi hızlı bir şekilde kritik. 10 kritik ver bakayım bana. Bir daha aldırma bana ama ya. Bir daha Efsun SS'i aldırma. 3 paket daha Efsun SS'i alıyoruz arkadaşlar. Evet, 12 tane daha Efsun SS'ini aldık. Devam ediyoruz. 10 delici. 5 kritik. Bak. Kritik delici bayılma HP üretimi çok güzel ama HP'si kritiği 10 değil. Kritiği 10 istiyorum. Kritik 10. 10 kritik bu kadar zor olmamalı ya. 10 kritik beni niye bu kadar zorladı? Evet arkadaşlar, 28 saniye Efsun S var. Bakalım ne getireceğiz. İlkini attık. 10 ve 5 krit. 10 krit istiyorum bak, zorlama beni artık daha yeter. Yeter Metin 2'cim. Şimdi yerini bir değiştirelim. Bence yerinden memnun değildi. 5 kritik. Şöyle bir artık gel artık ya. Artık bu ne? Efsun nesnesi. Seni çöpe atsam daha güzel Efsun getirirsin. Bu ne? 5 kritik, 20 yank. 1500 EP'si var. Yani bunu bozup diğerine geçeyim. Bu kolye bozuk diyeceğim ama onun da EP'si var. Yangının yanında. Tam böyle değiştirirken şey yapar. Ben biraz daha Efsun SS'i alayım. Biz 36 tane daha Efsun SS'i aldık. Artık yeter diyoruz ama şimdi 10 kritik gel. Bununla da gelmezsen olmayacak artık. Hep 3 kritik geliyor. Yapma böyle bir şey ya. Yapma böyle bir şey. Alo. CH bile attık daha bu kadar olmaz ya. 10 kritik 1000 EP 8 bayılma SP absorbe tamam. Telafi ettin kendini. Şimdi rüzgarımız kaç oldu arkadaşlar? Gitmeden önce. Şeytanımız biraz düşük kaldı. 81 rüzgarımız var. Simyamızı açtığımızda hala 81 çünkü yeşimimiz yok. Evet arkadaşlar, biz geldik. Farm'a doğru gitmeden önce son adımımız olan at kısmındayız. At resmimizde atımızı çağıralım. Ondan sonra at görevlerimize başlayalım. Bana bir at madalyonu lazım. At madalyonumuzu bulduk. Evet. Evet. Hedefe doğru at sür dedik. İlk hedefimiz normal görev parıldamalarıyla birlikte birazcık zor oluyor. Şurada galiba. Yok, ışınlayıcının yanı. Yaşlı adamın yanı. Şimdi hızlı bir şekilde at görevimizi tamamlayalım. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde yaşlı adama doğru koşuyorum at görevim için. Bu görevi burada yaparken çok büyük hatalardan, yapılan hatalardan çok büyüklerinden biri portaldan geçmek. Bazı insanlar bu görevi yapmaya çalışırken portaldan geçiyor. O hatayı yapmayın. Umarım ben de yapmam. Yaklaştık hedefimize doğru. Evet arkadaşlar, hedefimize ulaştık. Sıradaki hedefimize doğru, Seyis'e doğru dönüyoruz. Bu görevi yaparken arkadaşlar sizin için yapılabilecek en önemli şeylerden biri geri dönüş kağıdı almak. Seyis'e benim gibi her seferinde böyle gitmek yerine kendinize bir geri dönüş kağıdı alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, geldik şöyle hedefimize.
Hedef işaretlendi dedi. Şimdi Seyis'imize doğru dönüp teslim edelim. Bu arada 6 tane geri dönüş aldım. Bize kesinlikle yetmeyecekmiş. Seyis artık 3. başarısız da verme bu aşamalarda. Değil mi? Burayı vermemen gerekiyor bize doğru artık. Bu kadar olmaz, bu kadar olmaz. Lütfen. Ama yeter. Evet arkadaşlar, biz Seyis'e geldik. Görevimizi bu sefer teslim edeceğiz. Birazcık böyle etrafında gezeyim dedim. Hemen yanına gitmeyeyim. Evet. Geldik. Açemiyat sonuçları bu sefer başarılı oldu. Sonunda çok güzel. Sıfırladık. Tekrar görevimizi alıyoruz. Bu sefer iki hedefe gideceğiz arkadaşlar. Evet, ilk hedefimiz burada. Yanında böyle bir hedefimiz var. Ben tekrar size sonucu göstereceğim. Evet arkadaşlar, biz geldik. Şimdi sonucumuza bakalım. Madalyonumuzda nasıl bir sonuç var? Başaramadın. Evet, tekrar Seyis'ten bu göreve. Evet, görevimizi alalım. Evet arkadaşlar, biz bir kez daha Seyis'e geldik. Seyis'te artık görmek istemiyorum bu arada. Şimdiden Seyis'ten sıkıldım ve daha yaratık kes görevlerinde değilim. Bir kez daha başarısız. Bizim yaptığımız geri dönüş kağıtları yetmeyecek. 9 tane biraz daha yapalım. Evet arkadaşlar, biz düşmanımız olan Seyis'e geldik. Artık görevi tamamla ya Seyis. Bu kadar olmaz yani. Bu kadar da değil ya. Ama daha neler, daha neler. İstersen sabaha kadar burada kalayım Seyis'ciğim. Galiba onu istiyorsun. Evet, bu sefer haritanın sol üstüne doğru gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, biz Seyis'e bir kez daha döndük. Bakalım bu sefer artık kabul et ya. Bu kadar olmaz ya. Seyis'e geri dön dedik. Ve sonucumuz... Ama yani bu ne ya? Evet arkadaşlar, biz bir kez daha Seyis'e ışınlandık. Şöyle gelelim. Madalyamızın sonucuna bakalım. Sonunda, sonunda 4 olmayı başardı. Evet arkadaşlar, geldik görevlerimize. Başarısız. Bu at beni delirtecek Seyis. Seyis, bir daha seninle görüşmeyelim ya. Haritanın yukarısında. Biz bu görevi de başardık arkadaşlar. Şöyle başardık dedim ama başaramadım, lanet olsun ya. Bu nasıl bir Seyis artık? Silin bu adamı oyundan ya. Görevi bir kez daha deniyoruz arkadaşlar. Atımız bakalım. Başarılı olmadı. Bir daha deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, biz Seyis'e geldik. Şimdi bir daha deniyoruz. Seyis'le alakalı yeni bir düşüncem var. Eğer bir şey olur oyunda, bir boss gelir, bir felaket olur, Balator köye inerse bence ilk yemesi gereken kişi Seyis. Simyacıyı biraz bekletebiliriz. Artık yeni düşmanımız Seyis gibi gözüküyor. Görevi deniyoruz. Evet, 5 oldu. Totalde harcadığımız geri dönüş 19, 13, 12. 12 geri dönüştü. 12 denemede sadece 5 seviye. Bakalım bu görev başarılı olacak mı? Atımızı hızlı bir şekilde geliştirmek istiyorum ama Seyis beni sevmiyor. Seyis'ten sonucumuza geldik. Başarılı mı? Başaramadın abi, başaramadın. Evet arkadaşlar, görevimizi bir kez daha deniyoruz. Ben artık çıldırma seviyesindeyim. Şu an güldüğüme bakmayın. Aslında içimde fırtına esiyor. Ha, içimde fırtınalar var şu anda. Bir anlatabilsem. Evet arkadaşlar, şimdi artık birinci köyden çıktık görevlerde. İlk hedefimiz sağ alt.
Evet arkadaşlar, biz çöldeki görevimizi bitirdik. Şöyle seyisimize geldik. Bakalım. Attan indi bindi, başarılı. Evet, 7 olduk. Sıradaki hedefimize doğru gidelim. Çok güzel, çok güzel. Evet arkadaşlar, biz bir görevi daha bitirdik. Hadi gelelim. Sonucumuz nasıl acaba? Başarılı. 8'e ulaştık. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, geldik seyisimize. Bakalım bu sefer başarılı olacak mı? Başarılı. Çok güzel. Şimdi seviye 10'a doğru gidelim. Evet arkadaşlar, son görevimize geldik. Bakalım başarılı olacak mı? Şöyle seyisimize tıkladık. Bununla başarılı olsun, zorlamasın bizi lütfen ya. Arkadaşlar şimdi hemen görevimizi teslim ediyoruz. Bakalım ne olacak? Başarılı, doyumdan kurtulduk. Atımı geliştirmek istiyorum dedik. 10 tane, 100 tane okçuya ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, biz görevimizi tamamladık. Şimdi seyise dönüp bekleme zamanımız geldi. İkinci köyde yapmak istiyorum bu sefer görevimi derken oyundan attı beni. Birazcık kalabalık Safir hala. Kalabalığın yoğunluğundan birazcık problem yaşıyoruz. Hemen seyisimize gidelim ve görevimizi teslim edelim. Eskotumuzu bastık. Monomuzla birlikte seyisledik. Sınavın sonucu başarılı. 500K ile bir daha gel. 15 saat sonra artık at skill atabileceğiz. Tüm eksiklerimizi tamamladık. Atımızın 15 saatini bekliyoruz. Bu sırada büyülü ormana gitme vaktimiz geldi diye düşünüyorum. Şuradan ormana ışınlanalım. Evet, evet, evet. Burada hemen bir bekçi bulalım. Hızlı bir şekilde ormana üst kata çıkalım. Bekçi bulmanın çok zor olacağını düşünmüyorum. Ama bekçi tılsımı alıp rahat bir şekilde hareket etmek istiyorum ben açıkçası. İlk çıkışımızda öyle cimrilik yapmayalım. Verelim iki hepimizi çıkalım. Slotların bize hasarı biraz yüksek olacak. Yeşimsiz çıktık. Yeşim yapamadık ne yazık ki. Hatta beklediğimden fazla oldu açıkçası. Yaşam basmam gerekiyormuş galiba skill atarken. Şu altta gibi gözüküyor. Biz ormana çıkalım, ormanda buluşalım. Evet arkadaşlar, biz ilk kez büyülü ormana girmeyi başardık. Şimdi ilk görevimizi aldık. Ormandaki metinler bizi bekliyor. Skill'lerimizi açalım gitmeden. Hırsız eldivenimizi takalım ve metinleri avlayalım. Evet. Mor iksirimizi de bastık. Mor iksire rağmen biraz yavaş koşuyoruz. Şöyle rüzgarın ayakkabısı giyeyim. Mor iksir beklerken kasılan arkadaşlarımız var burada ama yine hala güzel bir durumda. Otomatik avla kasılmak için. Evet, buraya bir ağaç metni attı. Ağaç metninden drop almasak da bir hasarımıza bakalım. Orman ve ağaç metinlerine 9K vuruyoruz kritikle. Yeşimimiz yok. Buna rağmen dayanma problemi yaşamıyoruz. Şöyle çimdikten mindele geçelim. Birazcık daha hasarımız yükselsin. Şu an burada Titanlıyız. 10.000 vuruyoruz. Bu hasarla devam. Pek orman metinlerine bu kadar düşük bir hasarla bulaşmayı düşünmüyorum. Ama yine arada birkaç tane keserim. Evet, metnimizi kesmeyi başardık. Şimdi sıradaki hedefimiz orman metni ve bu orman metnini de kestikten sonra videomuzu burada kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hasarımız konusunda birazcık bir takviye yapmak istiyorum. Skill'lerimizi zeka ile yakalım, bakalım nasıl olacak. 12 zeka ile yaktık. Bundan sonra da güçlü itemlerimize gidiyoruz. An itibariyle hasarımız o kadar da artmadı. 200-300 seviyesinde bir artış gösterdi. Tabii ki bu hasarı marka takviyemizi yükseltebiliriz. Hasarımız artık 11.500, 12.000. Bakalım ilk orman metninden ne alacağız? Umarım güzel bir drop alabiliriz bu metinden. Hırs eldivenimiz var. Tecrübe yüzüğünü aldık. Kutsama küresini aldık. Bakalım cesaret pelerini var mı? İlk metinden cesaret pelerini atması gerekiyor. Beceri kitabımızı atmış. Ne yazık ki ilk metnimizden alamadık. Üzücü. Bir sonraki metinimizden belki alırız.
Ama videoya burada ne yazık ki veda ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Büyülü ormana çıktık, başardık bunu. Biraz zor oldu bizim için ama eksiklerimizi tamamladık. Artık büyülü ormanı ele geçirdik diyebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Umarım Safir serisinden keyif almışsınızdır. Videoyu kapatmadan önce videoyu beğendiyseniz beğenileriniz, yorumlarınız ve eğer mobilden izliyorsanız hype'ınızı kullanabilirsiniz. Çok sevinirim. Safir serimizin bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Bay bay.